Selamlar arkadaşlar. Bilgi Sarmal yayınlarından çok güzel bir denklem yorumu yapalım. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere verilen denklemin kökleri ikiden büyük değildir diyor arkadaşlar. Yani ikiye eşit olabilir. ikiden büyük değilse ikiden küçük ya da eşittir. Benim denklemimin kökleri bunlarmış. A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi buraya dikkat edelim. A ve B pozitif tam sayılar. Bakın arkadaşlar, denklemin kökleri pozitif tam sayı demiyor. Mesela şöyle bir denklem olur. X kare eksi altı x artı iki eşittir sıfır. Bakın A ve B pozitif tam sayı oldu. B olmamış. Şurayı da eksi iki yapalım. A ve B pozitif tam sayı oldu. Ama kökler gördüğünüz gibi arkadaşlar irrasyonel sayı, yani tam sayı değil. Dolayısıyla öncelikle bu ayrımı söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi denklemin kökleri ikiden büyük değil. A artı B toplamı kaçtır diyor. Bakın en az en çok da demiyor. Şimdi A ve B dikkat ederseniz kökler toplamı ve çarpımıyla ilgili. Dolayısıyla bir kökler toplamını yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan a oldu. Kökler çarpımı da arkadaşlar c bölü a'dan ne oldu? Eksi b oldu. Şimdi ben a ve b'nin birbirinden farklı pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Demek ki kökler toplamı pozitif, b pozitif olduğu için eksi b negatiftir. Kökler çarpımı negatif. Kökler çarpımı negatif olduğuna göre arkadaşlar köklerden biri negatif, diğeri pozitif olmak zorunda. Ama dikkat ederseniz toplamları da ne olacakmış? Pozitif olacakmış. Biz burada büyük olan kökü ne seçtik? x iki seçtik. Yani x ikinin zaten ben ikiden küçük ya da eşit olduğunu biliyorum. Diğer kökünde negatif olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. Bakın kökler toplamı diyor. Bunları taraf tarafa toplarsam x bir artı x iki. Birinde eşitlik var, birinde eşitlik yok. Toplayınca eşitlik olmaz. Demek ki kökler toplamı ikiden küçük olmak zorunda. Bakın kökler toplamı da a'ydı. Yani a sayısı kesinlikle ikiden küçük olmak zorunda. E tabii ki pozitif tam sayı dediğine göre ikiden küçük pozitif tam sayı sadece birdir arkadaşlar. Bakın buradan biz a'yı şu anda bulmuş olduk. A'nın bir olduğunu bulduk. Dolayısıyla bizim denklemimiz a yerine bir yazıyorum. X kare eksi x eksi b eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi de b hakkında yorum yapmaya çalışalım. Şimdi değerler vererek ilerlemeyeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım burada? Burada delta'ya müracaat edelim bence. Öncelikle bir delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C'den delta ne çıktı? Bu çıktı. Bu denklemin kökleri nelerdi? Eksi b eksi kök delta bölü iki a. Diğer kökte eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı. Ben şimdi büyük kök üzerinden ilerliyorum arkadaşlar. Bakın büyük olan kökün mutlaka ikiden küçük olduğunu biliyorum. Peki bunlardan hangisi büyük olan kök? İşte bu aşağıdaki artılı olan büyük kök. Bakın bunun ikiden küçük ya da eşit olduğunu biliyorum. E b dediğim hani denklemin b'si eksi a oluyor değil mi arkadaşlar?
Onu da zaten burada bulmuştuk. Eksi bir oldu. Burası bir. Kök içinde delta. Delta bir artı dört b idi. Bölü iki a. Denklemin a'sı birdir. Dolayısıyla küçük eşittir iki. Önce içler dışlar çarpımı yapıyorum. Ne geldi buradan? dört geldi. Yani her iki tarafı iki ile çarptım. Bunu buraya attım. üç oldu. Her iki tarafın karesini aldım. bir artı dört b. üçün karesi dokuz. Bunu buraya attım. sekiz. Demek ki b mutlaka ne olmalı? ikiden küçük ya da eşit olmalı. Neler olabilir? iki olabilir, bir olabilir. Çünkü B'nin de pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Bakın A ve B birbirinden farklı diyor. E biz A'yı bir seçtik. Dolayısıyla B bir olamaz. B de kesinlikle iki olmak zorunda. E A'yı bir buldum. B'yi de iki buldum. Benden toplamlarını istiyor. Bunları topladığımda cevap Adana diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir denklem sorusuydu. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.